Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size bugün tam mevsiminde bürüksel lahanası tarifi vereceğim. Fırında gerçekten güzel bir tarif. Şimdi malzeme listesini sayalım. Bir paket bürüksel lahanamız var. Bir adet havuç, bir adet patatesimiz, bir adet kuru soğan, 200-300 gram kadar kıymamız, 1 su bardağı da portakal suyumuz var. Şimdi bürüksel lahanalarını ocakta kaynayan suyumuzun içerisine bırakıyoruz. Kokusunu almak için ben yarım limonu sıkıp kendisini de içine bırakıyorum. 1 çay kaşığı kadar da, 1 veya 2 çay kaşığı kadar da tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bunun içine diğer malzemelerimizi de ekleyelim. Bir tane patatesimiz var. Patatesimizi ekliyoruz. Bir tane havucumuz var. Havucumuzu da ekliyoruz. Hepsini aynı anda karıştırıp haşlamanın hiçbir problemi yok. Güzelce bunları bir 10-15 dakika kadar kaynamaya bırakıyoruz. Diğer tarafta tavamızı ocağımıza aldık. Güzelce soğanlarımızı ince ince kıydık ve soteleyeceğiz. Güzel pembeleşinceye kadar soğanlarımızı sotelemeye başlıyoruz. Sotelediğimiz soğanlarımızın üzerine kıymamızı ilave ediyoruz. Kıymamız da biraz böyle güzelce kavrulana kadar sotelemeye devam edelim. Kokusu çıkması gerekiyor. Tabii bu arada bizim bürüksel lahanalarımız da çok güzel haşlanmaya devam ediyor. Burada yanımızda. Şimdi kıymalı harcımızın içerisine baharatlarımızı da ekleyelim. Ben zerdeçal, kekik, kırmızı toz biber, karabiber kullanmayı tercih ettim. Hepsinden birer çay kaşığı koydum ve 3 çay kaşığı kadar da tuzumu attım. Bunları güzelce soteledikten sonra 1 su bardağı portakal suyu ekledim. Bunun sebebi de bürüksel lahanasındaki o kokuyu biraz giderebilmekti. Evet, haşlanan sebzelerimizi güzelce bir fırın tepsisine alıyoruz. Güzelce yerleştiriyoruz. Onun üzerine tavamızda sotelediğimiz kıymalı iç harcımız vardı. Güzelce onu her tarafına gelecek şekilde yayıyoruz. Evet. Gayet şimdiden güzel görünüyor. Şimdi beşamel sosumuzu yapmak için ocağımıza dönelim. Bir yemek kaşığından biraz fazla yağımızı alıyoruz. Eridikten sonra 2 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Güzelce biraz o kokusu çıkana kadar karıştırıyoruz. İçine ben bir çay kaşığı karabiber koyuyorum. Güzel bir tat ve koku oluyor.
Evet, bunun üzerine de 3 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. Karıştıra karıştıra topaklanma yapmadan kaynamaya başlayana kadar karıştırıyoruz. Evet, güzel güzel karıştıra karıştıra beşamel sosumuzu da pişiriyoruz. Gerçekten bu yemeğimiz bir ana yemek oluyor. Akşam yemeğine gerçekten bir, hatta misafire bile yakışacak bir yemek. Şimdi bu yaptığımız sosumuzu, beşamel sosumuzu güzelce tepsi yemeğimizin üzerine ekliyoruz. Her tarafına gelecek şekilde güzelce serpiyoruz.
Şurada da
Evet, üzerine de olmazsa olmaz güzel kaşar rendemizi de ekleyelim. Bu yemeğimizi 180 derece fırında önceden ısıttığımız tabii ki 25-30 dakika sizin fırın ayarlarınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Anne nerede bizim şey yok?
Pişiriyoruz. Nar gibi kızarana kadar tabii ki pişirdik. Ve güzel, çok güzel nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Tabii kesmesi çok güzel olmadı sizce de ama size bir de servis tabağına alıp görselini göstermek istiyorum. Taze maydanoz çok yakışıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun diyorum hepinize. Gerçekten denenmesi gereken mevsimde bir sebze diyorum.